Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video harita temizliğe yönelik bir video ve meşalelerle ne yapacağız? Haritayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk adamızdan başlayalım saldırımıza. Kolay adalar da var, zor adalar da var. Burası kolay. Mavi heykel yok. Evet, kalkan var ama mavi heykelimiz yok. O yüzden sorunsuz bir şekilde burayı alırız. Şoklardan kurtulduk. Gerisi artık meşalelerin ve bulletin işi. Harika. Şöyle biraz böcek. Arka tarafta jeneratör var ama jeneratöre gitmeye gerek var mı? Yok. Ha, gerçi ben yok desem de meşaleler kafasına göre hareket ediyor. <laughs> Neyse, ben onları rahat bırakayım. Evet, kalkan gitti. Ve karargahta patladı gitti. Göt göt göt. Birinci adamımız bu şekildeydi. Devam edelim. Evet, mavi heykellerimiz var. Yeşil heykelimiz bile var maşallah. Ya bırakın Allah aşkına ya, altmış sekizinci seviyedesiniz. Niye yeşil heykel kullanıyorsunuz? Şu mum toplardan bir kurtulayım. Tamamdır. Şimdi. Harikasın. Geç arkaya.
<laughs> Arkadaş ön tarafa güzelce dizmiş bütün taretlerini. Güzel bir savunma yapmış. Ama arka tarafı unutmuş. Burası tam bulletlik aslında. Bulletle rahatlıkla aynen bu şekilde arkaya geçip küt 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 indirirsin her şeyi. Ver işaretini. Ver gaz gitsin. Küt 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 küt. Elimize kolumuza sağlık. Evet, ikinci adamızı da bu şekilde ne yaptık? Patlattık. Geldik üçüncü adaya. Devam ediyoruz. Evet, üçüncü adada benzer bir şekilde güzel. Ne yapacağız? Yine arka tarafa geçeceğiz. Evet, sislerimiz bitmek üzere. Daha doğrusu enerjimiz bitmek üzere. Güzel. Meşaleler çok fazla enerji harcattırıyor. Harikasın. Ver karargahı işareti. Küt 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 küt. Und. Gayet güzel. Evet. Üçüncü adamız da bitti arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık.
bir, iki, üç, dört, beş mavi heykel sayabildik. bir, iki, üç, dört. Evet. Sonuncu heykel nerelerde acaba? Şurada cehennem topu var. Cehennem silahı yayılımla alalım. Çok güzel. Şimdi sağdan soldan, gerçi sağ sol fark etmiyor. Harika. Bu toplarla şoklanmadı ama olsun. Ziyanı yok. Lan hep her seferinde bu topu kaçıyor. Eyvah eyvah eyvah. Neyse ki bulletimiz hayatta. Güzel, iki tane, üç tane de meşalemiz var.
Küt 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 küt. Burası bayağı zorluymuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane meşalemiz gitti. <laughs> Sorun değil. Sonuç itibariyle karargahı patlattık. Şimdi devam edelim meşale saldırılarına. Evet, meşaleyle oynamak gerçekten zevkli. Ama dediğim gibi çok fazla enerji istiyor. Artı çok fazla da ener-, e, yani kontrol etmesi de zor. Her zaman söylüyorum. Güzel. Gayet güzel. Ve burası da bitti sayılır. Ver gaz gitsin. Küt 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 küt. Karargahı arka taraflara koymak akıllıca ama karargahı korumasız, korumasız bırakmak pek de akıllıca değil. Evet, son birkaç adamımız kalmış. Şimdi hem boom topu hem şok atar hem Simo hepsi bir arada hasar aldı. Güzel oldu.
Vay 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 vay. Yani çok fazla mavi heykel olmayınca meşaleler harbi harbi cayır cayır yakıp yakıp geçiyor. Harika temizliyorlar. Of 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 of. Adayı tertemiz ettiler. Adayı tertemiz ettiler. Meşalelerimizin eline sağlık hakikaten. <laughs> Tertemiz ettiler. Yeni bir tane ada gelmiş. Umarım çok güçlü değildir. Derken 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 tamam. Kıskaç var ya, çok kötü. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Evet, kıskaçtan ancak bu şekilde kurtuluruz. Kıskaç başımıza bela olurdu. Tamam. Direkt çekirdeğe.
Hadi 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 hadi. Az kaldı, az kaldı. <laughs> İntihar dalışı. Kimmiş bu? Ambuzur. Abuzer. Bizim buralarda ona Abuzer derler. Güzel bir intihar dalışı yaptık. Evet, tsunami. <sighs> Şunu alalım. Güzel. Hadi seni de alalım. Mavi heykel yokmuş burada. Tamamdır. Şok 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 şok. Evet. Bol bol şok gelsin. Güzel. Bitirdik burayı. Gayet güzel. Elimize kolumuza sağlık. Bir tsunami geldi geçti. Çok güzelsin. Devam ediyoruz. Son bir adamız kalmış. Son bir ada. Evet, burası da sinir bozucu bir ada. Ama yapacak bir şey yok. Tamamdır. İki tane şok ateşleyicisi var.
Biraz enerji toplayacağız. Bizim bullet nerelerde ya? Ha, şu aşağılardaymış. Lan bullet işe yaramıyor ya. Hop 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 hop. Ada tertemiz oldu. <laughs> Şuna bak ya. Adayı tertemiz ettiler. Tertemiz ettiler. <laughs> Evet arkadaşlar. beş tane meşalemiz gitmiş. üç tane meşalemiz kalmış. Ve haritamızda ne oldu? Tertemiz oldu. Adayı da temizledik. Haritayı da temizledik. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.